Ulan uğraştırıyorsun vallahi.
Hoş geldiniz.
Uğraştırıyorum. Gel bakalım.
Yarası iyi hocam, burada yarası vardı ya.
Koca kız.
Fena değil. Kapandı artık.
Çok iyi. Kaşınıyor mu?
Yok, kaşınmıyor da.
Tamam.
Kaşınmıyor da bitti.
Şurada hemen. Hoş geldin bir tanem. Çok tatlısın. Uh. Staff ama bizimki çok nazik, çok kibar bir staff.
Öyle.
Bakalım dişlerine. Her, her, her.
Bembeyaz dişleri.
Evet maşallah. Maşallah. Oy çok tatlısın. Oh. Şimdi bizim problemimiz şu kulak.
Kulak. Evet.
Burada bir kanama oluyor. Evet. Ee, bir egzama, bir deri problemi oluyor. Daha sonra kaşıntı başlıyor.
Evet.
Kaşıntı başlayınca ne oluyor? Kaşıntı başlayınca burası tahriş oluyor.
Yara.
Tahriş oluyor. Küçücük bir yara bile olsa tam şey bölgesinde, uç bölgesinde böyle böyle kafayı salladıkça ne oluyor?
Tam mahvediyor yani. Tabii tabii. Uçta yani. Her yer kan oluyor.
Her yer kan alıyor.
Tabii. Ve geçmiyor, gitgide derinleşiyor yani, böyle çeltik gibi, sanki kısırlaştırırsın da çeltik atarsın gibi böyle iz kalıyor.
Evet, evet. Reddoluyor mu ona bakıyorum.
E son zamanlarda birkaç aydır olmuyor diyor gösterdiğim.
Reddolmuyor mu? Yok, reddolmuyor.
Kapandı diyorlar yani.
Kapanmış.
Şükür ondan da kurtulmuş.
Kapanmış, kapanmış. Şu kulaklarına bir bakalım.
Hadi bakalım.
Gel bakalım, bu ne? Kokla bunu. Gördün mü? Bu bir şey değil. Heh. Hadi bakalım. Evet. Bunu size göstermem lazım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne var senin kulağında? Ne var kulağında? Sıpa.
Evet. Bakın kulağının içi, kafa dik duracak. Bu tarafa bakacak. Evet, çok güzel. Bak. Bu kulağının içi.
Of.
Görüyor musunuz?
Tabii. Kir dolu.
Tabii. Kulak zarı şu arka taraftaki. Bak şimdi netlemeye çalışacağım. Heh. Arkada görünen.
Evet.
İyi, kulak zarı temiz, bir delik bir şey yok. Bir enfeksiyon mevcut.
Yani kaşınmanın sebebi de o aslında bence. Değil mi?
Tabii. Tabii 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 tabii. Onu çözmezsek devam edecek yani haklısınız.
Ondan da sık sallıyor olabilir değil mi hocam? Çok sık sallıyor çünkü ya.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
beş dakikada bir sallıyor kafasını.
Tabii ki. Bakın şuraya. Bakın.
Tamam.
Şimdi girer girmez onu göreceksiniz zaten.
Oy canım yavrusu.
Tabii.
Sallanıyor vallahi. Şimdi.
<laughs> Şuradaki
Evet.
birikintiyi görüyor musunuz?
Evet evet.
Şurada uzaktaki kulak zarını görebilirsem. Tabii burada birazcık hareket edecek. Heh. Şurada bir kontrol edelim. Evet, haklısın canım. Haklısın. Of. Gelin bakalım.
Aa, evet.
Gördünüz mü?
Evet, kenardan böyle simsiyah yani.
Heh. Heh. Şimdi zarın üstü de kaplı. Özellikle sağ taraf.
Hı hı.
Çok sıkıntılı. Buna otit denir. Otitis externa. Dış kulak enfeksiyonu.
Hı hı.
Şimdi ne yapılacak? Birazcık temizleyeceğim, fazla değil. Çünkü ağrılı da şu anda, ödemli, ağrılı, yangı var orada.
Hı hı.
O yüzden fazla şey yapmayacağım, kanama da olabilir hafif.
Oo.
Tamam mı? Ee, sonra biz size bir ilaç vereceğim. O ilacı kullanacağız.
Hı hı.
Ee, sonra kontrole geleceğiz, bakacağız. Bu kaşıntıları geçecek. Burası için bir şey yapmayacağım o yüzden. Çünkü ne yaparsak yapalım buraya geçmeden buraya geçmeyecek.
Anladım.
Sürekli kaşıyacak.
Oo.
Bak bak ayağa bak. Bak bak nasıl kaşınıyor. Bak bak bak.
Bak bak bak. Eşek sıpası seni ya. Başkacım iyi olacak, kaşımayacak. Hocam ya yatağın yanında sürekli fır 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 böyle fır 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 kulağını kaşıyor.
Şimdi bu ilaçtan sonra bu kaşınmalar biraz artabilir. İlaç da rahatsız edecek onu. Siz hiç korkmayın.
Tamam, sıkıntı.
Sümük yaptın kız her tarafımı. <laughs>
Tamamdır, elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.